Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün e, Sızıntı bin dokuz yüz seksen bir otuz dördüncü sayının başlığını okuyacağız. E, Kasım ayının başyazısı bin dokuz yüz seksen bir yılı. Başlık Sabır. Bundan önce tövbe, günah, yollar şeklinde bazı yazılar okumuştuk. Bu yazı o, o yazılarla hem başlık olarak uyumlu hem de biraz da aynı kavramlar üzerinden devam eden bir yazı diyebiliriz. Müsaadenizle ben direkt yazıya girip yazıyla ilgili yorumlara başlamak istiyorum. Şöyle söylüyor yazar birinci paragrafta. Sabır, yücelme ve fazilete ermenin mühim bir esası ve iradenin zaferidir. O olmadan ne ruhu inkişaf ettirmeden bahsedilemez, ne de yücelip benliğin sırlarına ermeden bahsedilemez. Sabırla insan toprağa, ete, kemiğe bağlılıktan kurtulur. Onunla yüce alemlere ermeye namzet bir kutlu olur. Sabır, öteler ötesi saltanatlara ulaşmak için dar bir geçit, aşılmaz bir zirve ise, gönlünü o alemlere kaptırmış hakikat eri de geçilmez ve aşılmaz gibi görünen geçitlere ve şahikalara meydan okuyan bir Heraklit'tir. En sarp yokuşları dümdüz ve ovaları da pürüzsüz gören bir Heraklit. Bu Heraklit vurgusu neden yazarda var bilmiyorum. Belki İzmirli bir filozof olmasından, yani Heraklit'in İzmir menşeli birisi olmasından ötürü olabilir. Veya belki felsefesinde buna benzer bir şeyler vardır. İlk bakışta göze çarpan bir şey görmedim ama nihayetinde ilk paragrafta biraz sabır nedir? İnsanın, insan ve insanı başarıya ulaştırmada sabrın yeri nasıl bir araçsal önemi vardır gibi bir girizgah yapıyor yani. Muhtemelen diyelim şunu anlıyoruz. Bunun üzerinde yani insanın sabırlı olarak başarıya veya sabırlı olmasının başarıya ulaşmasındaki etkisi üzerine bir konuşma olacak, bir yazı olacak. Bunu anlıyoruz diyelim. Şimdi müsaadenizle devam ederek bakalım ilerleyen paragrafları nasıl açmış onu yazarla beraber keşfedelim. Şimdi bu sabır budur ve sabır elzemdir. Bu, bu paragraf yani tek başına bir şey değil de biraz e, makalenin özeti gibi olduğu için çok girmek istemiyorum. İkinci paragraftan başlayalım. Sabır fıtratın sinesinde cereyan eden armoninin insan tarafından sezilmesi, kavranması ve taklit edilmesi. Yani doğada gördüğümüz bir şeyin anlaşılması, e, kavranılması ve taklit edilmesidir. Evet, yani sabır doğada var yani. Evet, o eşya ve hadiselerin dilini anlama ve onlarla diyaloğa geçme gayretidir. Onlarla konuşma gayretidir. Bu dili anlayacağı ana kadar sebat gösteren, sonra da varlığın sonra da varlığın zaman seli içindeki akışıyla kendi davranışları arasında bir köprü kurarak tabiatla bütünleşen insan ne mübeccel bir insandır. Kainattaki bu ilahi musiki ve bu ilahi musiki ne ulvi ve bu ahengin sezilip görülmesi de ne âli bir temaşadır. Bu da kendi çapında, yani kainatın içinde sabrın önemini kavramak da bir irfan meselesi nihayetinde. Ama bunu anlayıp uygulama meselesi sabır. Hani sabır Kainatta zaten mebzul miktarda bulunan bir şey. Bunun anlaşılması, e, anlaşılana kadar sabredilmesi, o zamanın akışı içerisinde görülmesi, takdir edilmesi ve bunun temaşa edilmesi e, gerekir ki hani sabrın tam olarak yazarın bahsettiği şeyi anlayalım. Sonra zaten örneklerini veriyor. Biraz oradan gidelim. Çevremizde nerede görüyoruz? Sabır, zamanın eşya üzerindeki tesirinin kavranması ve vakaların, hadiselerin zamanın keskin dişleri arasında öğütülerek şekilden şekile, halden hale girmesinin idraki demektir. Zamanın bu sessiz eriticiliği ve değiştiriciliği karşısında yerinde polat, yerinde de buz olmasını bilenler onun cereyan çizgisinde ayrı bir buğda yükselerek yok olmadan kurtulurlar. Bunu idrak edemeyenler ise onun demir perçeleri arasında ezilir giderler. Yani bu sabır meselesini kainatta, çevrede, yani universe, çevremizde görüp bunu işte anlayamayan, kavrayamayan insanlar muhtemelen e, uzun soluklu var olamazlar diyelim. Çünkü e, sabırla e, eşya ve hadiselerin değişimi çok ilişkili bir mesele. Şimdi e, sabır yani bir bir manada belki o dövüş, dönüşüm ve değişimin farkına varıp hani yeri gelince yeri gelen şeyi yapabilme meselesinde de hem sebat hem sabır. Yani tam olarak yazar ne demek istediğinizi henüz bize söylemedi diyebiliriz ama şöyle devam ediyor. Evet, fıtrat onu tanımayan ve yürüyüşünde ona ayak uyduramayan ayakları kırar, ruhları da çiğner geçer. Onu tanıyan, hareket ve davranışlarıyla onun ruhundaki sessiz infiallere dem tutan ve ona yeni yeni Davudi nameler kazandıran elinde de bal mumu gibi olur. Yani şimdi burada e, sabır neredeyse hani kainatın bir fıtratı gibi tanımladıktan sonra fıtrat, yani kainatın bu sabır isteyen fıtratı e, kendisine yani zorlamaya gelmez. Onu zorlayamazsınız. Ona ayak uydurmanız lazım. Yoksa ayağınız bacağınızı kırar. E, onun şeyini, akışını görüp ona göre e, e, işte dem tutabilirseniz elinizde bir mal, bal mumu gibi olur. Ama öbür türlü yapmaya kalkarsanız o sizi yontar diyor. Ah, bu sırrı kavrayamayan ve bir türlü sabretmeye da yanaşmayan aceleci ve yaramaz çocuklar. Ben burada bir şey atladım mı? Atlamadım işte. Tamam. Ah, bu sırrı kavrama, kavramayan ve bir türlü sabretmeye yanaş, yanaşmayan aceleci yaramaz çocuklar. Şimdi burada yazar sabır, sabrın kainattaki yeri ve fıtrat içerisindeki önemi, buna ayak uydurmanın önemi falan anlattıktan sonra bunu anlamamak ve e, Kavramamakta ısrar eden aceleci insanlar bir yaramaz çocuklar nazarıyla bakıyor. Şimdi biraz bununla ilgili, yani niye acele ediyorsunuz? Neden sabretmeyi öğrenemiyorsunuz? Hani bakın kainatın her yerinde sabır var manasında insanlara bunu, yani çevresinde gördüğü bir meseleye bunu anlatacak gibi. Belki bugün için bile işte e, Ramazan'ın iftara yakın bir vakti, e, Mart ayının iki bin yirmi dört yılının Mart ayının yirmi üçünde kaydediyorum ben bunu. O bugün için bile anlamlı olabilecek bir bölümüne giriyoruz. Ben buraları kısa tutmaya çalışıyorum biraz bu, bu ikinci bölümünde e, yer olsun diye. Evet, nice kendini bilmez ve fıtrat tanımaz kimseler vardır ki yıllar yıl, yıllar yılı dolu dizgin gitmiş fakat bir çuvaldız boyu mesafe alamamışlardır. Böyle bir hareket var. Yani kainattaki bu akışı öğrenemeyen, dolu dizgin koştuğunu ve mesafe aldığını zanneden insanlar vardır ki mesafe alamamışlardır. Ama öbür, öbür yandan da şöyle bir şey var diyor. Ve nice sessiz, gürültüsüz kimseler de vardır ki derin nehirler gibi durgun ve hareketsiz görünmelerine rağmen durmadan yürümüş, adım adım ilerlemiş ve önünü kesen karanlıkları teker teker tepelemiş ve karşısına çıkan engelleri en sezilmedik şekilde toz duman etmişler. Sessiz, gürültüsüz, gösterişsiz ve alayışsız. Tıpkı mercan gibi deniz derinliklerinde ızdırap görmüş, ızdırap yaşamış, kanda boğulmuş ve zebercet ufkuna ulaşmış mercan. Şimdi bu e, fıtrat ile beraber çalışabilen e, insanlar var, sabırla derinden çalışabilen. Bir de dolu dizgin koşup mesafe alamayan. İşte bu ikisi arasındaki fark nedir? İşte bu kainattaki akışı okuyup buna uygun hareket eden, e, siz fark etmeseniz de mesafe alan bir şey var. Bunlara gelecek. Bunu anlatmaya çalışıyor. Yani fıtratla beraber e, sabırla çalışma, kainatın fıtratına ayak uydurma meselesini sabır kavramı üzerinden anlatıyor. Sonra diyor ki tohum bu sessizlik ve sebat içinde taşı toprağa deler, gün yüzüne çıkar. Tomurcuk yüz defa bağrını güneşe açar ve yüz defa gecenin karanlıkları karşısında gerilime geçer, sonra varlığa erer. Bu mikro ölçekte bitkiler aleminden bir şey. Yani tohum yine böyle bir sabırla, yani gürültüyle şeyle değil, tomurcuk da aynen bu şekilde sabırla varlığa erer. Ya yavru, yani insan, bir rüşeym halinde anne karnında belirlip karanlıktan karanlığa intikal eden yavru. Onun serencamesi hepten garip ve garip olduğu kadar da sabır ve teenni gamzetmektedir. Evet, şekillerin ve kalıpların her çeşidine gire gire tam dokuz ay sonra gül endam kametiyle dünyaya ayak basar. İşte mikro ölçekte e, her doğum bir sabırla oluyor. Her işte bitkinin hayata gelmesi, çiçeğe yürümesi bir sabrın sonucu olarak oluyor. Yani tohumu ekiyorsunuz, ertesi gün çıkmıyor. Bir, bir işte çimlenme süreci, şusu busu var yani nihayetinde. Bunu mikro ölçekte görüyoruz diyelim. Bu kadar mı? Değil. Bir de bu muhteşem kainatların ve koca kozmosun yaratılışına bakalım. Her şeyi bir ol deyivermekle varlığa erdirecek olan kudret-i sonsuzun elinde bütün mekan ve eşyanın milyarlarca sene şekilden şekile, tavırdan tavıra intikal ettikten sonra belli bir vaziyete gelip ulaşması ne kadar manidar ve ne çarpıcı bir derstir. Şimdi ikincisi de makrokozmostan, yani bütün bu kainat milyarlarca yıl sürmüş ortaya çıkması. Oysa Allah dileseydi ol değil derdi ve olu verirdi. Yani işte aslında buradan evrim teorisine farklı bir, yani eski bakış açısından farklı başka bir bakış açısının kapısı aralanabilir. Yani nihayetinde yeryüzünde Allahu Teala'nın murad ettiği hayatın ortaya çıkması için bile milyarlarca senelik bir e, yaratılış süreci var. İşte burada bile yani şekilden şekile girip bu işte insan hayatının başlamasına elverişli hale gelmesi, şusu busu gibi şey. Bu da yani sabır açısından manidar bir derstir. Çünkü Allah sizin ayağınız kanadı, dişiniz e, kırıldı diye e, şeye müdahale etmez. Olayların akışına müdahale etmez. Yani şimdi bunu ben söylüyorum burada ama mikro ölçekte de sabrı görüyorsun. Yani hiçbir ham doğum dokuz aydan önce olmuyor. Makro ölçekte de sabrı görüyorsun. Milyarlarca yıl sürüyor bir kainatın bir yere gelmesi. Sen bugünden yarına bazı değişiklikleri istiyorsun. İşte bu cümle. Ah, bu sırrı kavramayan, bir türlü sabretmeye yanaşmayan aceleci ve yaramaz çocuklar durumuna düşüyorsun. Sonra biz geri dönelim makro ölçekten. Bir sonraki şeyde de şöyle diyor. Varlık aleminde her şey ama her şey sabırlı bir bekleyiş, bitmeyen bir azim ve direnişle hedefine doğru adım adımdır. Yavaş yavaş adım adım gider. Acele etmeden, fıtratta cari kanunları gözeterek ve yön yol değiştirmeden. Hep aynı yöne doğru gidiyor. Sabırlı bir şekilde gidiyor. Azim ve direnişle gidiyor. Ayakta kalarak. Direniş kısmı biraz daha sebat. Azim belki sabır. Acele etmeden fıtratta canun cari, yani Allah'ın vaz ettiği kanunlara uygun bir şekilde yer yol değiştirmeden yavaş yavaş ilerleyen hedefe ulaşan bir şeyden bahsediyor. Ey aceleci insan, sabırsızlık gösteren sadece sensin. Şimdi bu kısımları biraz parça parça okuyacağım. O yüzden yani ne, ne yapınca insan aceleci olmuş oluyor, sabırsızlık göstermiş oluyor. Sensin eşya arasındaki tertibe riayet etmeyen. Hadis eşya dediği şey eşyalar, yani kıyafetler değil nihayetinde.
Hadiseler arasındaki o düzene, tertibe riayet etmeyen, uyumsuz hareket eden. Sensin yükselirken mesafelere tahammülü olmayan ve tırmanmada birkaç merdiveni birden atlamak isteyen, hırslı olan, hızlı yükselmek isteyen, her şeyi çabuk isteyen, aceleci olmak isteyen sensin diyor. Sensin sebepleri gözetmeden netice bekleyen, yani sebeplere uygulamadan bir netice olsun isteyen sensin. İşte bir çözüm isteyen sen. Sensin olmayacak kuruntulara gömülerek hayalden sırça saraylar kuran, yani gerçek şeyler yapmak yerine olmayacak kuruntularla saraylar inşa etmeye çalışan, o da olsun isteyen sen. Sonra da yalancı vehmin ve aldatıcı ümniyelerin altında tükenip giden, hani aa o saray niye olmadı, saray olacaktı sanki, işte şöyle olacak, hizmet böyle olacak, gelecek şöyle olacak deyip duran rüyalar, ümniyeler bilmem neler ama gelecekle ilgili e, fiilen bir şey üretmeyen, sonra da aa niye olmadı, niye bitmedi diye de hayal kırıklığına e, altında tükenip giden de sen oluyorsun nihayetinde. Veya geçmişte diyelim bu şekilde ümit var olma kaygısıyla ümniyelere inanıp sonra da niye olmadı, niye bu işler bitmedi, rahata ermedik şeklinde bir şey de var burada. Yani sabır meselesinin anlaşılmamasında kişinin doğrudan etkilendiği bir sürü mesele var. Sonra diyor ki sensin düşünmeden konuşan, konuştuklarına pişmanlık duyan ve birbirini takip eden pişmanlıklardan ders almayan, uslanmayan. Yani aynı şekilde dün e, kainatın işleyişini, sebep sonucunu göz ardı edip çeşitli şeyler söyleyip bugün yine kainatın işleyişini, sebep, hadiselerin işleyişini göz ardı edip yine sebep sonuç ilişkisinden bağımsız, e, fıtrat kanunlarından bağımsız saçma sapan şeyler söylüyor. Ama her halükarda bunlardan, yani dünkü hadise olmadığı halde, bugünkü hadise de olmadığı halde bundan ders almayan sensin. Bir bilsen bu haline ne kadar sevimsiz ve ne kadar uğursuzsun. Keşke her biri beli bir hatip ve her biri bir dil olan çevrendeki hadiselerden, o cereyan eden olaylardan ders alarak eşya arasında bulunan tertibe, düzene riayet etmeyi öğrensen diyor. Ben böyle bitirmiyor da cümleyi bozmamak için. Keşke her biri beli bir hatip ve her biri bir dil olan çevrendeki hadiselerden ders alarak eşya arasında bulunan tertibe riayet etmeyi bilseydin, sebep ve neticelerin hakkını gözetmeyi bilseydin ve hayalinle değil de imanın, azmin ve iradenle var olmayı bilseydin. Yani hayal, ümniye, işte rüya, şu bu peşinde koşmak yerine tamam bir imanın olsaydı, yani gerçekten Allah işte bu dini tekrar e, yüceltecek şeklinde imanın olsaydı, bunun için azim gösterseydin ve iradeni korusaydın, keşke bunu bilseydin diyor. Şimdi bu sabır meselesinden neredeyse çıkmışız gibi gözüküyor ama aslında hepsini işte bu sabır içerisinde şey yapmaya çalışıyor. Yani insanın aceleciliği, kainatı okuyamaması, sebep sonuç hadiseler içerisindeki dengeyi okuyamaması, e, fiilen buna riayet etmeksizin bir şeyler elde etmeye çalışması e, eleştirerek ne diyor? Keşke diyor sebep, yani çevrende cereyan eden hadiseleri okuyup sebep sonuç ilişkisi içerisinde yapılması gereken şeyleri yapsan ve netice almayı umsan, iradeni ortaya koysan diyor. Sonra diyor sen sabrettiğin kadar ve hakkın katında da sabrın kadarsın. Kitabın güzel diliyle parmak güzel diye parmak bastığı en güzel haslet ve en güzel huyları arızasız ve arama, ara vermeden yaşamadaki sabrın ve azmin kadarsın. Ve çirkin diye tespit ettiği sevimsiz şeyler karşısında da dayanma gücün ve sebatın kadarsın. Nihayet tepeden inme başa gelenler karşısında tavrını değiştirmeden gelse de celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş gerçeğine dil beste, yürekliliğin ve hoşnutluğun kadar. Yani diyor ki sen Allahu Teala'nın güzel dediği, yani iyi dediği çalışkanlık, işte ne bileyim cömertlik, güzel e, bolca tefekkür etme falan gibi hasletleri devam ettirme, e, işte diyelim ki e, uzak kalın dediği hasletlerden uzak kalma ve bu konuda e, şartlar, durumlar değişse de devamlı sebat gösterme ve e, bu işte diyelim iyi günde de kötü günde de aynı duruşu devam ettirebilme meselesi. Bunu anladığın zaman yani sabır senin e, kulluğunun ölçüsü haline gelmiş oluyor. Ne kadar sebat edebildiğin. Yani bu pasif bir sabır değil, çok aktif. Yani iyi ve üretken şeyleri yapıp kötü ve zararlı şeylerden uzak durup e, değişen durumlarda e, zorluklara dayanıp fırsatları değerlendirme. Bir sonraki paragrafın şeyi bu. Yani tekrar ediyor da. Yani Allahu Teala celal gönderdiği zaman da ona güzel mukabele gö- gösterme. Cemal gönderdiği zaman da ona doğru ve güzel mukabeleyi gösterme. Her iki durumda da sabrederek kazanma şeyi. Şöyle anlatıyor da. Bütün yükseltici şeyleri ara vermeden sürekli olarak yaşama. Yani bütün seni yükseltecek, iyileştirecek, hayatını işte ahiretini güzelleştirecek şeyleri sürekli ara vermeden yaşama. Seni alçaltıcı, alçaltıcı şeylere kadar devamlı teyakkuz ve direnme, girmeme ve uyanık olma. Nihayet beklenmedik anda beklenmedik şekilde seni ırgalayan, örseleyen umum belalara karşı yılgınlık göstermeden dayanma.
İşte hani bir üzerine düşen güzel şeyleri yapma, alçalıcı şeylere dikkat etme ve sıra dışı bela ve musibetlere karşı da dayanabilme. Evet, işte acılardan acı ve neticesi itibariyle zülallerden zülal sabır budur. Sabır diye kastettiği mesele insanın doğru ve iyi şeyleri yapmaya devam etmesi, onu alçaltacak ve kötü şeylerden uzak durması ve bunları devam ettirirken zorluklara dayanabilmesi. İşte asıl şey bu. Kol kanat verip yerinden ayrılmama, mum gibi eriyip gitme, yine de yerinden ayrılmama. Burada biraz sebat kısmına geçecek. Şimdi göreceksiniz, hani artık sabırdan ziyade yani doğru bir yön te- te- tayin ettiği zaman küçük küçük çabalarla o yöne doğru devam etme manasında. Diyor ki neredesin azim, neredesin irade, neredesin civan mertlik ve neredesin yiğitlik? Durmadan yön, yön ve yol değiştirme bizi şaşkına çevirdi. Her gün ayrı bir şeye dilbeste olma bizi bitirdi ve durmadan mihraptan mihraba koşma bizi kıblesiz hale getirdi. Bu da sebat meselesi, yani sabrın diğer boyutu. E, azim ve irade, neredesin? İşte civamertlik ve yiğitlik, bir şeye yola çıktı mı yoldan yön dönmeme, durmadan yol ve yön değiştirme şaşkına çevirdi. Her gün ayrı bir şeye dilbeste olma bizi bitirdi. Yani durum, ne derler? Situational şeyler oluyor ya, duruma cevap üretme, gündemi takip etme bizi bitirdi. Ve durmadan mihraptan mihraba koşma bizi kıblesiz hale getirdi. Peki doğrusu nedir? Bir sonraki, yani kıblesizlikten çıkış şeyini anlatıyor. O da sabrın bir parçası olarak. Bir hak dostu tırnak içerisinde beni bir kedi irşad etti der. Avını beklediği delik önünde sabahlara kadar gözünü kırpmadan bekleyen bir kedi. Bu bir sebat örneği mesela. Ya sen insanoğlu tavrını değiştirmeden, nazarını yani bakışını ayırmadan ne kadar bekledin ebedi mihrabında? Soru işareti yani. İşte e, başarıya ulaşmak için ne kadar sebat göster. Evet, kaç defa düzenin bozuldu, hizmetin heba oldu, gönül koymadan ve darılmadan yeni baştan değil yürüdün yoluna. Şimdi bu e, darbenin ortaya çıkardığı bir yıkım ve yok olma. İşte ben darbe dediğim zaman iki bin yirmi üç itibariyle çoğu insan iki bin on altıyı anlayacak. Böyle anlaşılması güzel. Çünkü sosyolojik olarak yazılar böyle tematik yazıldığı zaman değişik zamanlara tekabül edebiliyor. Ama yazı yazıldığı zaman bin dokuz yüz seksen darbesinden bir sene sonra, yani kaç defa düzenin bozuldu, tam hizmet, hizmetlerin heba oldu, gönül koymadan, darılmadan yeni baştan de- başlayıp yürüdün yoluna. Kaç defa kapılardan kovuldun, diyar diyar sürüldün de dönüp yine başını koydun sevgilinin eşine, gittin her yerde yine peygamber eşiğine başını koydun veya mescide veya seccadene başını koydun, her neyse. Yani durumun değiştiği, yerinden yurdundan kovuldun, kalmak istediğin yerde kalamadın filan ama sonuç itibariyle dönüp yine aynı yere mescitte Allah'ın karşısında başını şey koruyor. Yani aynı kulluk meselesinde devam ediyorsun. Yoksa sen senden evvel gelip geçenlerin halleri başına gelmeden cennete gireceğini mi sandın? Nokta. Çünkü bu yine Peygamber Efendimizin başına geliyor işte, düzeni bozuluyor, e, yurdundan, yuvasından kovuluyor ama yoluna devam ediyor. Oysa onlara öyle ezici sıkıntılar, öyle kımıldatmaz ızdıraplar dokundu ve öylesine sarsıldılar ki senden öncekiler. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ve mahiyetindeki insanlar ne zaman Allah'ım yardımın, Allah'ın yardımı dediler. Yani bunu sorgular, artık Allah bizi ne zaman kurtaracak demeye başladılar. Bil ki onun yardımı yakındır. Sabredip kulluğunu sürdürenlere yakındır diyelim. Canını dişine takıp günahlara karşı koyanlara yakındır. Bin defa düzeni bozulduğu halde ümit ve azmini yitiremeyenlere yakındır. Aynı bu şekilde, yani Allah'ın yardımı kime yakın? Sabredip kulluğunun gerektirdiği şeyleri her gün en kötü durumlarda da yapmaya devam edenlere, canını dişine çakıp günahlara karşı koyanlara, bin defa düzeni bozulduğu halde ümit ve azmini yitirmeyenlere yakındır. Evet, canan yolunda dağ dahi cana düşmeyenlere, girdik revhis, yani işte sevgilisi yolunda e, dünya işte sıkıntısının şeyine, e, telaşına düşmeyenlere, girdik rehi sevdaya gayrı bize bir şey lazım değil diyenlere, ta yine yukarı gidiyoruz. Ne? Allah'ın yardımı yakındır. İşte sabır e, makalesi bu manada ilginç bir makale. Burada bitiyor. E, şimdi burada ne anlıyoruz? Yani şöyle bir şeyle bir, yani kısaca bir özet geçersek, sabır tanımını yaptıktan sonra sabrın insan için önemli olması, kainatın içerisinde sabrın ve fıtratın bir parçası olmasını anlattıktan sonra hem makro mikro ölçekte sabrın nasıl her doğumun doğal bir parçası olduğu, yani böyle dişini sıkıp bekleyeceğin, nefesini tutacağın bir şey değil. Onunla beraber yaşayacağın, yeri gelince buz, yeri gelince polat olabilmenin gereken bir şey. E, kainat ve eşya ve hadiseleri doğru okuma, mesafelere tahammül olma, sebepleri gözetme, ondan sonra netice bekleme, kuruntulara, ümniyelere ardına takılmama, e, geçmiş şeylerden, pişmanlıklardan ders alarak yenilenme, e, çevresindeki hadiseleri doğru dürüst okuyabilme, bunlaradaki düzene riayet edebilme, sebep ve sonuçlara riayet etme, bununla beraber azim ve iradesinin hakkını verme üzerinden anlattıktan sonra sabır ve sebat meselesini, doğruluk, doğruluk üzerinde bulunma, yanlışlardan uzak durma meselesinde ki sebat meselesini devam ettiren insanların sonuç itibariyle bu darbe, zorlama, işte yıkılma süreçlerinden çıkabileceklerini, çıkacaklarını anlatıyor. Ve gerçekten dediği gibi bu, bu yazıyı yazdıktan sonra beş altı sene sonra nihayetinde o normalleşme bu manada oluyor diyelim. Metin neyden bahsediyor? Metin işte bu sabır kavramı, sabır kavramının e, şey, iç, şeyde e, insanın hem kendi ruhsal gelişiminde hem de bu e, Allahu Teala'nın murad ettiği o iyi insan olmasında sabrın nasıl önemli olduğunu, Allah'ın yarattığı fıtrat kanunlarının içerisinde nasıl olduğunu anlatıyor. Genel olarak metni yazarı, yani kim konuşuyor deyince böyle bir yani sabır konusunda Vel Asr suresinin tefsirini yapan bir hocadan ziyade biraz daha sosyolojik, yani bir, biraz daha sosyolojik bir tını var. O, o, yani ne demek bu? Yani çevresinde muhtemelen e, alelacele hemen bu sıkıntılar bitsin, olaylar normale dönsün diyenlere e, mesela zor bir zamandayız, buzla beraber soğuyoruz veya küresel ısınmayla beraber ısınıyoruz. Buna göre sebep ve neticelere riayet ederek bir şeyler yapmalıyız diyen, onları rasyonel olmaya çağıran bir, yani sabrı ve sebatı rasyonel bir şekilde izah etmeye çalışan birisi var. Metnin muhatabı kim? Bence cemaat. Yani hususen sabrını yitiren, acelecilik eden, e, hizmeti düzeni bozuldu diye canı sıkılan insanlar. E, metnin şeyi bu. Metnin duygusu, hissiyatı bence e, hani sabrın zorluğunu anlatırken bir yandan doğallığını ve e, gerekliliğini de anlatıyor. Yani pozitif bir hissiyatı var e, bence metnin duygusu ve hissiyatı. Yani e, biraz daha sabrın sonu selamettir vurgusunu yapan, yani doğru sabrı tanımlayan bir yönü var. Metinde öne çıkan kavramlar deyince nelerdir deyince sabır, fıtrat, irade, ruhsal gelişim, e, kainatın işleyişi, fıtrat kanunları, zamanın etkisi gibi kavramlar öne çıkıyor. E, yani bunun haricinde başka ne soru var? E, yazar neyi söylemiyor? Yani burada tam şey yok. Metnin yani söylemediği bir şey yok sabırla ilgili. Belki bu sabırla ilgili, tevbeyle ilgili, günahla ilgili, diğer bu kavramlarla ilgili yavaş yavaş orta sayfa yazılarına başlama ihtiyacı hissediyor olabilir artık. Çünkü bunlar tek cümlelik böyle e, sözlük oluşturan bir e, çaba gibi gözüküyor. Metnin öncesinde ve sonrasında ne oluyor? İşte bin dokuz yüz seksen ihtilali sonrası e, insanların ümitsizliğe e, kapıldığı ve yaşadıkları sıkıntılardan ötürü belki alelacele çözüm ve düzelme bekledikleri bir e, sıkıntılı duruma e, bir reçete olarak hani sabır meselesini öneriyor. Bugün de aynı manada okumakta, değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. E, Kasım bin dokuz yüz seksen bir sızıntının başyazısı sabır konusunu böylece ele almış olduk. otuzuncu, otuz dördüncü yazı. Sizin de eğer dikkatinizi çeken bir şey olduysa mutlaka yorum kısmında yazmanızı rica ediyorum. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere. İyi günler.